Yani evrim teorisini çürütmek için o kadar fazla de, e, delilimiz var ki elhamdülillah. Fox deneyi de aslında bunlardan bir tanesi. Hep Fox deneyini e, evrime delil olarak kullanırlar. Daha önceki yayınımızda Miller deneyinden bahsetmiştim. Kardeşlerimiz çok iyi biliyorlar. Bu deneyin e, ortaya konması aslında amino asitlerin, yani proteinlere dönüşürken hiçbir şekilde tesadüfen oluşamayacağını aslında kanıtlıyor. Ama evrimcilerin bakış açısıyla baktığımızda bambaşka bir düşünce mantıkları var. Ama biz şimdi buradaki anlatacağım delilleriyle inşallah daha iyi düşünmelerini istiyorum. Çünkü bir proteinin oluşması başka bir proteinin var olmasıyla mümkün oluyor. Bu da bir hücrenin içerisinde oluyor. Bütün hücrenin indirgenemez komplekslikte tam olarak var olması <laughs> gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz e, Le Chatelier prensibine göre de suyun e, açığa çıktığı bir reaksiyonda, yani bir kondansasyon reaksiyonunda sulu ortamda gerçekleşemiyor. Peki e, evrimcilerin iddiası ne? Ona bir bakalım. Diyorlar ki e, herkesin bildiği gibi çamurlu suyun içerisinde bir bakteri işte ilk hücre olarak oluşmuştur ama onun öncesinde amino asitler oluşmuştur. Tesadüfen bir araya gelmişlerdir, proteini oluşturmuşlardır diyorlar. Böyle bir şey oluşamıyor. Neden? Çünkü amino asitler bir araya gelirken peptit bağıyla su açığa çıkarıyorlar proteinler oluşurken. Su, okyanusların içerisinde zaten biliyorsunuz su var. Dolayısıyla böyle bir reaksiyon suyun içerisinde, okyanusların içerisinde gerçekleşmesi Le Chatelier prensibine göre imkansız. O yüzden e, zaten e, mantık olarak protein sentezini gerçekten çok iyi biliyorlarsa kardeşlerimiz, böyle bir mantığın en başta zaten, yani proteinin hücrenin içerisinde tüm kompleksiyle var olması dışında tesadüfen oluşması imkansız. Şimdi Fox ne yapıyor, Sidney Fox? Amino asitleri alıyor ama saflaştırılmış amino asitleri. Yani Miller'ın deneyinde kullandığı gibi e, işe yaramaz amino asitler değil, bir canlının içerisinde e, kullanılan amino asitleri alıyor. Onları kuru bir ortamda bir araya getirmeye çalışıyor. Sonucunda da amino asit halkaları oluşturuyor. Yani işe yarar bir protein oluşturamıyor, proteinoidleri oluşturuyor.
Evet.
İşe yarar bir protein, yani vücutta bakın proteinler ne işe yarıyor? Mesela D N A replikasyonunda e, D N A'nın iki zincirini kenarlardan tutan proteinler. Vücudumuzun her noktasında işlev alan, ben şu an konuşurken işlev alan proteinler, nefes alırken işlem alan proteinler. Bu şekilde genler tarafından kodlanan e, önemli proteinlerin, yani canlılık için kullanılan proteinleri sentezleyemiyor. Sadece amino asit halkalarını oluşturuyor. Yani bir işe yaramayan halkaları. Ayrıca söylediğim gibi saflaştırılmış amino asit kullanıyor. Miller'ın deneyinde kullandığı işe yaramaz amino asitleri kullanmıyor. Yani Miller'ın deneyinin bir devamı değil bu. Bir evrimi ispatlayan bir deney olmuyor.
Evet. O deneyi de ispatlamıyor zaten.
Sonucunda evet doğrulamıyor dediğin gibi, çok önemli.
O deneyi de <laughs> tabii doğrulamıyor. Evet.
Şimdi e, Sidney Fox ne yaptı? Buna tabii itiraz edenler oldu. Kabul etmediler dolayısıyla e, doğal olarak. Fakat ısrar etti görüşünde. Dedi ki e, son derece mantığın almayacağı bir iddiayla, işte hep söylüyoruz evrimcilerin hayal gücü çok e, fazla diye.
Evet.
Diyor ki e, su tamam suyun içinde gerçekleşemez diyor. O zaman bu amino asitler volkanik bölgelerin yanına gitmiştir diyor. Orada da zaten hemen buharlaşmıştır. E, suda olmayacağı için amino asitler bir araya gelmiştir diyor. Şimdi bakın hangi mantık böyle bir şeyi alabilir? Yani amino asitlerin zaten bir araya geldiği o ortamda düşünün ilkel dünya atmosferini, o dönemdeki gazları biliyoruz. Zaten oksijen var. Burada göstermiştik stromatolitlerin içerisinde, milyarlarca yıllık stromatolitlerin içerisinde paslanan demir var. Yani oksijen o dönemde varmış, demir de paslanmış. Dolayısıyla oksijenin var olduğu bir ortamda zaten amino asitler hemen parçalanacaktır. İsterse volkanik bölgelerin yanına gitsin. Ayrıca ek olarak volkanik bölgelerin ısısını düşünelim. Suyu buharlaştırıyor. Zaten amino asitler buna dayanamayacaktır. Dolayısıyla hemen parçalanacaklardır. Protein oluşamayacaktır. O yüksek ısıya dayanamaz çünkü amino asitler.
Evet.
Dolayısıyla baktığımızda her noktada Fox deneyi hiçbir şekilde evrimi ispat etmez. Tam tersine mantığa uymayan ve amino asitlerin tesadüfen sentezlenemediğini ispat eden, yani proteinin tesadüfen oluşamayacağını ispat eden bir deney olduğunu görüyoruz.
Evet. Bir de Gülşah'cığım şimdi orada proteine benzer bir şeyler oluştu. Demek ki proteinin de oluşması çok kolay gibi bir çıkarım yap- yapmışlardı zaten o dönemde de.
Evet.
Halbuki proteinin protein olarak işlev görmesi için çok fazla şart gerekir. Sadece yapısının ona birazcık benzerlik göstermesi yeterli değildir.
Tabii.
Biz burada daha önce de çok saymıştık. Peptit bağlarından, e, sol elde olmasından çok fazla detayına kadar çok şart gerekir. Dolayısıyla bir proteinin oluşması şiddetli şekilde imkansız, dediğin gibi bu deneyde bunu ortaya koydu tekrar.
Evet. Evet. Yani Darwin döneminde olsaydı belki hani buna inanabilirlerdi ama şu an artık mikrobiyoloji bu kadar biliniyorken, genetik bu kadar biliniyorken bu iddialar gerçekten inanılacak gibi değil.
Evet. Evet.
Yalnız evrim